Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim 6 ilmekle yapılıyor. 6 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 6, 12, 18 şeklinde. En son 3 tane ilmek kullanmanız gerekiyor. Ben ilmeklerimi hazırladım. Örgüme başlıyorum. Ben 17 ilmek hazırladım. Ayrıca 2 tane de kenar ilmeği kullanıyorum. Bu iki kenar ilmeğini ister kullanıp ister kullanmamak sizin inisiyatifinizde. Şimdi örgümün ilk sırasındayım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Sonraki 3 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar 3 ilmek ters olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum ve devamındaki 3 ilmeği örmeden atlatıyorum. Son 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Modelimin arka tarafındayım. Örgümün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu defa ipim örgümün arka tarafında iken sonraki 3 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ipim arkada iken sonraki 3 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. En son kalan 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Şu anda örgümün ön sırasındayım. Modelimin 3. sırasındayım. Ve sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafında tüm ilmekleri ters örerek 4. sırayı tamamlıyorum.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimin 5. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi burada 2 sıra ip atlatmıştık. Bu 3 ilmeğin ilkini düz olarak örüyorum. Yani kenar ilmeğinden sonra 4 ilmeği düz örmüş oldum. 2 sıra burada atlattığım ilmeklerimi örmeden geçirdiğim iplerim var. Bu iplerin artık altından giriyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bu ilmeği atlattığım 2 sıra ipin altından geçirerek bu ilmekleri de toplamış oluyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi arada düz olarak örüyorum. İp örmeden ip atlattığımız bu 3 ilmeğin tam ortasındaki ilmeğe gelince 2 sıra ilmeklerin ön kısmında atlattığımız iplerin altından giriyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bu iki ilmeğin altından bu ilmeğimi geçirerek çıkartıyorum. Böylece atlatmış olduğum iki sıra ipimi de toplamış oluyorum bu sırada. Kalan ilmekleri düz örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka tarafındayım ve 6. sıradayım. Burası örgümüzün son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve devamındaki ilmeklerin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Ve böylece modelimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlayarak devam etmem gerekiyor. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmeği ters örüyorum. Sonraki 3 ilmeği ipimi ön tarafa alarak örmeden atlatıyorum. Ve tekrar 3 ilmek ters, 3 ilmek örmeden şeklinde bu ilk başlangıçtaki uygulamış olduğum bölümden başlayarak 6 sırayı tekrarlıyorum ve böylece ikinci modelimi de tamamlamış oluyorum. Model bu şekilde ters görünümlü olduğu için başlangıcına da haraşo bir lastik yakıştırdım. Gayet de hoş olduğunu düşünüyorum. İlerlediği zaman da görünümü çok hoş oluyor. Bebek örgülerine ve bayan örgülerine kullanabilirsiniz. Delikli bir model değil, bu yüzden ilkbahar, sonbahar, kış gibi örgülerde avantaj sağlayacaktır.
Ben biraz inceye yakın bir ip kullandım. 3 numaralı şiş ile modelimi, parça modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Her defasında modelimize ön yüzde başlıyoruz. Ve 6 sıradan sonra tekrar aynı modeli tekrarlayarak ikinci modele bu şekilde geçiş yapıyoruz. Böyle kabartmalı, dalgalı görünen oldukça hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Bu modeli istediğiniz kalınlıktaki ipleri rahatlıkla çalışabilirsiniz. Angora iplerle de etol şal, yelek hırka gibi örgüler örebilirsiniz. Orta kalınlıkta veya daha kalın iplerle de bu şekilde çalışarak bebek örgülerine uyarlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.